Adamı madam yapar ulan ibne Beşiktaşlılar. Siyah beyazın yüz karası siktiğimin abazaları. Lay la lay lay, lay la lay lay, şovmenlikte hep en öndeler. Lay la lay lay, lay la lay lay, ayık olun jimnastikçiler. Beşiktaş'ın var bir tayfası, hepsi de orospu evladı. Yemin olsun sikeceğiz, sikeceğiz biz ananızı. Lay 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 lay, lay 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 lay, korkma vakti şimdi atalar. Lay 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 lay, lay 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 lay, kesilecek yine parmaklar. İzmirli kızlar adamı madam yapar ulan ibne Beşiktaşlılar. Siyah beyazın yüz karası siktiğimin abazaları. Lay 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 lay, lay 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 lay, şovmenlikte hep öndeler. Lay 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 lay, lay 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 lay, ayık olun jimnastikçiler. Beşiktaş'ın var bir tayfası, hepsi de orospu evladı. Yemin olsun sikeceğiz, sikeceğiz biz ananızı. Lay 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 lay, lay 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 lay, korkma vakti şimdi atalar. Lay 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 lay, lay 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 lay, kesilecek yine parmaklar.